Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce biliyorsunuz ben bir iki üç gün önce Brawl Stars bir daha çekmeyeceğimi söylemiştim. Ama arkadaşlar böyle Brawl Stars kutu açılımı videoları gelecek. O yüzden başlıyoruz. Daha ne çok karışık bir hesap var. Galiba karakter çıkartacağız. İlk mevzuyla başlıyoruz. İkinci mevzu üç azdı. Ve Shelly'e aksesuar çıktı. Adım hızlandırıcı. Shelly atlıyor. Şu an üç yazması lazım. Ve üç yazması da kolay bir şey değil zaten. Lan. Yüklenmiyor. O dokuz seviye yapıyoruz ve yıldız gücü açıldı. üç tane yıldız gücü var lan. yedi seviye oldu. Hmm, bir tek Rosa maxlamalı yani iki yazınca bir şey çıkar, iki yaz. üç yazınca karakter çıkar mı lan acaba? iki yazınca aksesuar ve yıldız gücü gelebilir. Evet, Shelly'e yıldız gücü saçma fırtınası. Bu nasıl bir yıldız gücü lan? Saçma bir yıldız gücü diyecektim. Saçma fırtınası isimli yıldız gücü geldi. Shelly'e yıldız gücü yara bandı. Kendini iyileştiriyor. Yine yıldız gücü. Yok yok. Shelly'nin bütün yıldız gücünü şurada çıkardık. Şöyle Rosa'yı son seviyeye getirsem ne olur? Bak Shelly şu an bak son seviye.
Ready for composting.
Ha, Rosa son seviyeye gelmedi. Hiçbir şey çıkmıyor Rosa'ya ya. Ama Rosa artık dokuz seviye olabiliyor.
Hello, hello, hello.
Şu an dokuz seviye oldu. İki karakter. Ben altından başka bir şey. <gasps> İki azı karakter geliyor. Ruby çıktı. Oha, destansı karakter.
Let's go explore.
Belki ben hesapta karakter çıkartana kadar yeni videoları bile gelebilir. Bazı YouTuber'lar yapıyor. Belki ben de yaparım. Örneğin karakter çıkartana kadar gelirim. Belki yaparım ya. İyi. İstediğim şey yaparım. <gasps> Edgar çıktı lan. Bir anda gelince şaşırdım ben.
Hello, hello, hello.
Bu da Rosa'nın bir aksesuar bir de yıldız gücü kalmış. Ben hala aksesuar yaptım.
Üf, şu kostümlere bak ya.
Me honey.
Evet, burada da siyah şu Edgar'da çok iyi. Bir dakika lan. Bal şerbeti çıktı. Şöyle bir tane Edgar koyalım. Ay pardon, Edgar bir tıkladık. Üç yazması lazım yeniden. Üç yaz yazmadı. Üç yaz yazmadı. Üç yaz yazmadı. Üç yaz yazmadı. Ay yazma. Erkenden söyleyeyim. Sinirli kovan çıktı.
Don't call me honey.
Şöyle bir sekiz seviye yaparım. Edgar'ı da yükselt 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 yükselt.
So awesome.
Evet, yedi seviye oldu. üç yazdı ve bir yeme aksesuar yok. Rosa'ymış. Hiç düşünmediğimiz bir aksesuar geldi. Edgar aksesuar biliyorum. Uçuyorum aksesuarı. Hatta aksesuarın resminden tanırım ben Edgar'ın ki olduğunu. Dikenli eldivenler geldi. Karakter çık hadi karakter çık. Umarım bu videoda bir kromatik çıkartırız. Ya da bir efsane. Çok güzel olur. Çünkü bu hesabı gidince izleyeceğiz. Geriye bir tek aksesuarlar ve hız güçleri kalır. Onun da videosunu çekmem çünkü saçım karakter çıkarmak için. Biliyorsunuz. Karakter çıktığı zaman siz de görün diyor. Görürsünüz.
I could do this if I wanted to.
Ha, Edgar'ın şu son tıklamadık. Bir de şu Edgar'ın emojisinde gün Edgar var.
I could do this if I wanted to.
Bunu koyalım. Ay abi ya. Daryl'mış. Gerçi Daryl da güzel. Ama süper ender o yüzden distans falan çıkar demiştim ama neyse Daryl da iyi karakter. Edward'da kostüm falan var. İki yaz ve bir yıldız gücü. Bal peteği. İki ve yıldız gücü sert iniş.
Yine bir yıldız gücü anla doldurma. Bunlar sürekli birilerinin yıldız gücü geliyor. Bakın Edgar'ın yıldız gücü. Karakter çık. Hadi iki yaz. Seviniş garibanı. Oha. Bu sefer bir gücü kalmamış karakter çıkacak. İki yazarsa yüzde yüz. Çıkacak bir tane. Hmm. Hadi. Çık artık karakter. Şimdi şirket çıktı arkadaşlar. yirmi beş on. İki büyük kutulu bir mega kutu. Bir mega kutuyu açtık. İki büyük kutuyu açtık ama sıkıntı olan. Bana gerçekten. Ama sıkıntı olan şu ki büyük kutulardan büyük kutularla asla bir teklif olmaz, özel teklif. Bütün büyük kutuları açacağım ben burada. Karakter çıkmadığı zaman savaş kutusu açalım. Aa, hiçbir şey vermedi lan. Demek ki bazen hiçbir şey vermiyormuş. Hadi ya. Bir şey çıkmıyor saçından. Ve son savaş kutusu. Yalnız iyi altın verdi. yirmi altın verdi. Deri ve maxlayabiliyoruz. Maxlayalım.
Be free!
This is so lame. O iki azlı karakter mi? Aksesuar. Ve Jackie. İyi. Süper Ender. İkinci Süper Ender. Şimdi... On. Ya ben sevinecektim. Barley çıkmış. Doğru düzgün bir karakter çıksın artık. Evet, yıldız gücü çıktı. La mermi var la. Video fikri bunu Lefty oynamıştı. Aksesuar çıktı la ka katranlı varil, bu ne lan?
Şu bir şey tıkladık ama. Bilmiyorum. Colette! O arkadaşlar ben ne dedim, bu videoda bir kromatik çıkaracağız dedim ve çıktı, Colette çıktı, dövüşçü karakter. Kromatik karakteri çıkardık. Gerçi Colette destansı sayılıyor değil mi? Colette'e tıklıyorum.
Oh, one for the collection.
Bakalım. Evet, destansı. Yani şu an bir destansı çıkarmış gibi olduk. Siz destansı sayın. altmış dört güç puanı geldi lan Colette'e. seksen üç. Yüzün üzerinde güç puanı gelir mi acaba? altmış altı, kırk, altmış dokuz, seksen üç, elli beş, seksen beş, seksen, altmış bir. Bir dakika ya. Ben şunu yükselteyim, zaten son seviyeye geliyor. Mesela ben bu hesapta su kayak çıkartana kadar Eceli boyadım çekebilirim. Ya da pem çıkartana kadar su içtim. Bu çıkart. Bu şey yapılabilir bir şey çünkü su içebiliriz. Herkes su içer. Ben kişi yoktur yahu. Nasıl böyle konuşuyorsun ya? Vergi zamanı Colette yiyelim diyor. Bu arada pembe su kayak çıkmaz. Onlarla yeme fikrim var. Bu ikisi hariç başka neler çıkmasın bir düşünelim. Başka Flash çıksın, bir şey olmaz. Max çıksın. mister P çıkmasın bak. Kinder Pingu'yu yeriz. Ha, kuş yerim. Lollipop yerim bak. Leon da çıkmasın. Gerçi efsane kolay kolay çıkmaz. <gasps> Bir videoda iki destansı. Ya da iki kromatik sayılır. Neyse destan. Arkadaşlar Lou çıkardı. Kromatik karakter Lou. Bu video on iki dakika olmuş, artık bitirelim. Ama bitirmeden önce bir zafer maçı mı yapsak? Yok lan, video uzadı. Oğlum video uzadığı için şöyle hızlı slasher Edgar'la beraber bir bitiriş yapalım. Burada da yanlış ediyormasın. Favorimiz ne kaptırsın.
Evet arkadaşlar, bunun da burada sona gelelim. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.